Yarışa geçmeden önce bir iki tane daha havadis vardı önemli Bahreyn'den gelen. Bir tanesi gelecekteki motorlarla ilgili yapılan toplantı. Aslında V on motorlara geri dönmek, atmosferik motorlara geri dönmek ve bunları sentetik benzinle kullanarak çevreci bir yaklaşımla tekrar sporu ses anlamında canlandırmak gibi bir fikir vardı ama gözüken o ki, e, özellikle burada Ferrari ve Ford, Red Bull tarafının bir desteği olabilir gibi gözüküyordu V on motorlar için. Mercedes biraz daha ortada gibiydi ama Audi ve Honda da gelecek sene de daha da değişecek olan, e, turbo hibrit motorlardan yana bir görüşe sahipti. Gözüken o ki V on motorlara dönüş şu anda, e, mümkün değil ve iki bin otuza kadar muhtemelen bu formülle gelecek sene yenilenecek olan, e, turbo hibrit, e, motorlarla yola devam edeceğiz gibi gözüküyor. Yani Audi ve Honda'nın aslında burada istediği olmuş gibi duruyor. Bu gelişmeleri önümüzdeki aylarda, önümüzdeki yıllarda tabii ki biz de merakla ve heyecanla takip edeceğiz.